Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavada hazır yufkadan su böreği lezzetinde bir börek yapacağız arkadaşlar. Öncelikle sosumuzu hazırlayarak böreğimize başlayalım. 1 çay bardağı sütümü karıştırma kabıma aldığım yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 tane yumurta ve 1 çay kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Sosumu bir güzel karıştırıyorum. Sosumuz hazır. Tavamı aldım. Tereyağı ile tavamı yağladım. 2 kişilik, 2 yufkadan 2 kişilik bir börek yapacağım arkadaşlar. Sizler dilerseniz yufka sayınızı artırabilir ve daha büyük bir tava kullanabilirsiniz. Şöyle yufkamın bir tanesini tavama seriyorum. Şöyle büzüştürelim. Tabi tavam küçük olduğu için yufkam büyük. Şöyle güzelce büzüştüreceğim. Parçalarımı da şöyle koyuyorum. Diğer yufkamı ikiye böldüm. Böldüğüm parçayı tekrar parçaya bölüyorum arkadaşlar ve şöyle yerleştiriyorum. Evet, hazırladığım sosumdan yufkama gezdiriyorum. Şimdi çökeleğimi üzerine koyuyorum. Çökelek kullandım arkadaşlar ben. Yarım demet maydanozla çökeleğimi karıştırdım. Şimdi diğer yufkamı da tekrar bölüyorum. Parçalara bölüyorum ve şöyle çökeleğimi, peynirimi kapatacak şekilde yufkamı parçalara ayırıp şöyle seriyorum. 2 tane evde yufkanız var. Değerlendirmek amaçlı arkadaşlar, ziyan olmasın. Evet, şimdi arta kalan sosumu tekrar üzerine gezdiriyorum. Ve dışa gelen yufkamızın yapraklarını şöyle içeriye katlıyorum. Çok güzel, çok da nefis olacak. Bakın, 2 tane yufkadan da 2 kişilik bir börek elde edebiliyoruz arkadaşlar.
Arta kalan sosumu üzerine gezdiriyorum. Ve tavamı ocağıma alacağım. Kısık ateşte, yüksek ateşte olmasın, çabuk kızarır, içi çiğ kalır arkadaşlar. Kısık ateşte üzerine kapak kapatalım ve böreğimizi pişirelim. Şöyle her yerini ıslatalım. Evet, şimdi böreğim ocağa gitmeye hazır. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Şimdi bir servis tabağını şu şekilde yağlayalım. Böreğimizin üzerine kapatalım ve böreğimizi ters çevirelim. Tavama çok azıcık daha bir yağ koydum ve böreğimi tavama ters çevirdim arkadaşlar. Şöyle bir sallayalım. Yerleşmesini sağlayalım ve böreğimizin diğer tarafını da üzerini kapalı olarak pişirelim. Evet arkadaşlar, böreğimiz soğudu. Böreğinizi dilediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Bakın çıtır çıtır sesi geliyor. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Şöyle ben pizza şeklinde dilimlemek istiyorum arkadaşlar. Evet, böreğimiz hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.